Tik Tak To oyunu iki kişilik bir strateji oyunudur. Genellikle üç çarpı üç bir tabloda oynanan oyunun daha geniş tabloda da oynanabilir. Savunma ön plandadır. Kağıt kalemle de oynanabilir bu oyun. Tik Tak To oyununu yatay, yatay ya da dikey ya da çapraz bir şekilde X ya da yine yatay bir şekilde O ya da dikey bir şekilde O ya da çapraz bir şekilde O yapan kazanır. İlk kim yaparsa, ilk O yaparsa O kazanır. İlk, ilk X yaparsa X kazanır oyunu. İlk başta X olan başlar oyuna. Burada ben çapraz X X yaptığım için oyunu X olan oyuncu kazanır. O olan oyuncu kaybeder. Kaybeden oyuncu baştan ilk başlıyor. O olan oyuncu başlıyor. Bu sefer de O, O olan oyuncu çapraz yaptığı için o kazanmış oluyor. Üçüncü oyunu oynayacak olursak X oyuncusu oyunu kaybettiği için ilk X başlar. Başlayalım. İlk X olan başlıyor. Sonra da O, O olan başlıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. İki tarafta iki, üç X X yapamadığı için ya da üç O yapamadığı için oyun berabere bitiyor.